Günaydın. Makyaj yapalım, dışarıya çıkacağız. Bir takipçim şu kapatıcıyı fırçayla sürmemi önermiş. Çok haldır şaldır sürdüğüm için her zaman söylüyorum. Zaten makyaj yapmayı beceremiyorum. Ama bir fırçayla sürmeyi deneyeceğim. Eğer yapabilirsem dediği fırçayı alacağım.
Buna
Şimdi tabii ki fırçalarım var. Yok değil. Ama kullanıyor muyum?
öyle çok yorulmuş ki annesini
Süremezsem dalga geçmeyeceksiniz ama. Neden? Çünkü her şey haldır şaldır. Bakalım olacak mı? Kız bu da böyle yani sulu boya boyarmış gibi hissediyorum. Böyle mi sürülüyor acaba bilmiyorum ki.
çay demiyor.
Ay, bir insan kendini nasıl rezil eder?
Sobanın üstüne koymuş,
Baran da içeride kendi kendine konuşuyor. Ha.
şey yiyormuş o.
Sonra gene şöyle bir yapasım geliyor ya.
Kabuğu dikmiş annesi. Dikmiş annesine ki acıktım anne demiş.
Oldu mu ya? Bir bilmiyorum. Böyle fırçayla kendimiz boyayınca dediğim gibi <laughs> sulu boya yaparmış gibi hissediyorum. Neyse şimdi seriye gideceğiz.
Annesi.
Neden gideceğiz? Birkaç tane bir şey var kafamda. Bir Baran'a okul bak, bir okul var işte, oraya bakmak istiyorum ama
Ama annesi sonunda gelmiş yiyecek.
bilmiyorum. Anneciğim kitap mı okuyorsun sen?
Evet.
Aferin oğluma.
Ama annesi gelmiş sonunda.
Bakalım gidelim bir oraya bakalım. Şey gibi oluyor sanki böyle de ya böyle. Neyse yaptık işte. Eğer fırçayla alakalı bir problem varsa gene söyle ama senin dediğin fırça buna benziyordu. O oval dediğin fırça. Bilmiyorum, belki de benzemiyordu. Yani sonuçta internetten baktım, elime alıp bakmadım. Eğer şeyse alayım o fırçadan bir tane. Ama böyle her gün sabredip kendim boyayabilir miyim bilmiyorum. Oldu galiba. Aa, vallahi oldu. Oldu. Tamam, beğendim. Ne oldu annem?
B.
Bitti mi kitap okuma? Dur dur yavrucuğum, acıtıyorsun beni. Dur. Şey bu akşam dur. Ha. Bu akşam şey yapacağız. Karnabahar yapacağız. Karnabaharımı suya koydum. Akşam da Serkan... Anneciğim bir daha yapma yavrucuğum. Gözükmek istiyorsan ileriye git, oradan gözük. Serkan da akşam biraz geç gelecek. Bugün köyde bir kına var. Çok sevdiğimiz bir abinin oğlu evleniyor. Kına yemeği var daha doğrusu. Ona katılacak. Ben gitmeyeceğim. Çünkü anneciğim kadın erkek ayrı yemek yiyecekler.
Niye?
Hı hı. Ben
Ben de dikmek istiyorum.
orada seninle oturabileceğimi düşünmediğim için gitmedim ama istersen gidebiliriz. Yarın düğün var burada, düğün salonunda, ona gideriz diye düşünmüştüm.
Orada düğün salonuna. Hayır anne, ben de dikmek istiyorum.
Oraya gideceğiz, sadece çok kalabalık insanlar yemek yiyecekti. Orada sıkıldım dersen babam bizi eve getiremez çünkü babanın orada durması gerekiyor.
Tamam, sıkılmayacağım.
Sıkılmayacaksan tamam, biz de gidelim.
Tamam mı anneciğim? Ama yarın da düğüne gideceğiz.
Hangi? Nerede?
Burada. Düğün burada anneciğim. Ama şöyle bir durum var benim.
Bizim ev.
Hayır anneciğim, düğün salonunda. Benim hiç düğünde giyecek hiçbir elbisem, hiçbir kıyafetim. Burada hiç böyle bir yere gideceğimi düşünmediğim için bir tane ayakkabım bile yok. Olsun, yabancı da değil kimse, ne yapalım. Neyse arkadaşlar, makyajımı bu kadar yapabildim. Baran'la birazcık kitap okuyayım ben en iyisi. Serkan gelene kadar. Geç içeriye yavrucuğum. Tamam hadi geç. Çıktık dışarı. Hava gene çok güzel. Çok güzel güneş var ama hafiften rüzgar var. Elimde köpek severim ve kocam beyin beslenmesi. Ya Serkan şantiyede hiçbir şey yemiyor ya. Onun için anneciğim aha geldi. Ay biraz yürüyelim dedik, gene çok çabuk geldi ya. Yürüyemedik. Kocam beyi sanayiye getirdim. <laughs> Serik sanayinden selamlar. Biz böyle her yere birlikte gittiğimiz için sanayide işi varmış, onu halledecek. Hatta size şöyle söyleyeyim, ilk şantiye açılmadan önce bu şey işlemler işte kağıt evrak işlemleri için falan. Bu daha 1 yaşındaydı. Bunun bebekliği DSİ ve karayollarının bahçesinde geçti <laughs> diyebilirim yani.
Evet.
Biz sürekli oradaydık. Sürekli böyle çimlerin üstünde falan böyle emekleyen bir çocuk vardı.
Anne ama sana bir video yükledi.
Yok, yüklemedim. Ha bir de
Ama izledin.
izledim de daha yüklemedim. Şey söyleyeceğim, niye açtım videoyu. Ay bazen kafam karışıyor böyle. Bir takipçim şey istemiş. Bu glutensiz, şekersiz yaptığım kurabiye, tatlı kurabiye, tuzlu kurabiye, kek, çikolata var. Özellikle çikolatayı çok merak ediyorum demiş.
Anne. Anne.
Bir saniye anneciğim, cümlemi bitireyim. Ondan sonra seninle sohbet edeceğim. Çikolata yapacağım. Bir haftaya kadar yaparım. Evdeki bitsin yaparım. Sadece bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben böyle kocam mutfağa girip bir şeyler yapıyorum ya. Hani günlük vlog tarzında değil de makineyi göstereceğim anneciğim.
Anne makineyi göster.
İş makinesi var, onu göstereceğim size. Günlük vlog tarzında değil, sadece mutfakta tarif tarzında videolar ister misiniz? Hani böyle karı koca girip mutfakta size işte o şekersiz çikolatayı yapsak falan, böyle videolar izlemek isterseniz o şekilde çekeceğim. Ya diğer türlü de hani vlogun içinde gene tarifini çekerim. Ama hani o da değişik bir video formatı olur gibime geldi. Acaba öyle de çeksem mi diye düşündüm. Tabii ki sizin fikriniz çok önemli. Siz nasıl isterseniz öyle yapacağım. İş makinesi var şurada bir yerde de, onu da göstereyim size. Şimdi Baran'la sohbet ediyoruz. Şimdi Baran için okula gittik, görüştük.
Elimizi kime yani yani?
Barancığım, ne düşünüyorsun okul hakkında?
Çok okulda her şey var. Havuz bile var.
Müthiş yani, diyecek hiçbir şey yok. Eğitim olarak öğretmenler, hani ders içerikleri, onlar bunlar çok güzel gözüküyordu. Sen ne düşünüyorsun aşkım?
Süper. Müthiş bir şey yapmışlar yani.
Rabbim nasip ederse inşallah yarın bir eğitim olacak. Yani Baran'ı tanıma açısından.
Bir uğrayacağız okula tekrardan. Ay ben bile çok heyecanlandım gerçekten. Keşke bizim zamanımızda da böyle okullar olsaydı. Değil mi aşkım?
Keşke hayatım.
Ya bilmiyorum, net bir şey söyleyemiyorum.
Böyle.
Daha tam karar vermedik. Bizim için zor bir süreç olacak. Buna karar vermek de zor bir süreç olacak. Ama bakalım yarın bir gelelim bakalım. Baran ne yapacak okuldaki ilk gününde? Ne diyorsun Baroş'um?
Havuza gideceğim yarın.
Ha, havuz için çok erken. Evet, haftada 2 günde yüzme dersleri varmış. Ama şu anda değil. Bir tam anlamıyla kayıda karar verelim. Şöyle ara dönem kayıt da yapıyorlarmış. Veya işte önümüzdeki Eylül için düşünüyordum ben ama Baran inanılmaz şekilde oradan ayrılmak istemedi. Onun için net bir şey söyleyemeyeceğim ama bayıldım, bayıldım, bayıldım. Yani zaten böyle bir okul olduğunu biliyordum. Yani uzun zamandır ben zaten okulu araştırıyorum. Türkiye'de hakkında tek tek kötü yorum olmayan okul bu okul. Ama içeriye girince görünce daha bir güzel geldi. Kocam Bey, diyeceklerim bu kadar mı?
Tam yani yapmış adamlar demişler ki aha size okul.
Gerçekten. Hayırlısı olsun. Onun için şimdi bir şey diyemiyoruz. Kocam Bey'in bir işlerini halledelim. O yoldan, haritadan bir yerlere bakıyor. Bir iki iş daha varmış. Onları bir halledelim. Sonra eve geçeceğiz. Antalya'dayız. Kocam Bey'in burada işi bir anda oldu. Böyle bir plan yoktu. Bizi eve bırakacaktı. Bir anda Antalya'ya gelmesi gerekti. Biz de geldik. Baran'ın da uykusu geldi galiba. Kendine gel. Toplan. Toplan.
Anne uykum gelmedi.
Çok mutlu bir çocuk olmalısın.
Anne uykum gelmedi.
Tamam anneciğim. Saat 4 oldu. Yemek yapacaktım. Yemeği erken yeme planım vardı. Olmadı. Çok da acım ama eve gitmemiz 5.30-6'yı bulur. Kocam Bey'in işi devam ediyor çünkü. İnşallah yapabilirim. Karnabaharlarım suda. Aklım onlarda. Sen acıktın mı? Baran tabii, Baran okulda meyve suyu içti. Ne yedin? Brownie mi verdiler sana? Brownie yedi. Oyun parkına gitti. O biraz bir şeyler atıştırdı orada. Hiç planda yokken biz de Antalya'ya geldik. Ya aslında bir file markete gitme planım var. Hani Antalya'ya gelmişken.
Anne hayır.
Ama ne oldu?
File markete gittim.
Yok anneciğim, bugün gidemeyeceğiz. Onu anlatıyorum ben tam. Yani gitmeyi isterdim aslında. Hem hindi boynu alayım hem basmati pirincimi alayım falan diye. Ayrıca onun tereyağından da çok güzel sade yağ oluyor. Ama yani kocam beyin işi ve dediğim gibi akşam bir yemeğe katılması gerekiyor. Gitmesi çok ayıp olur çünkü çok sevdiğimiz bir abimiz. Muhtemelen fileye gidemeden direkt eve gideceğiz diye düşünüyorum. Sonra da bu akşam kocam beyle uzun bir toplantı yapacağız okulla ilgili.
Anne ben neden gitmiyorum? Babam neden beni götürmüyor?
Götürecek zaten. Sen gidersen zaten ben de gelirim.
Artık Baran da babasıyla çalışmaya başladığına göre ben iyice keyif yapabilirim. Bakın arkadaşlar, ağzımızdan çıkan her şey dilek, dua, niyet, her şey onun yerine geçiyor yani. Her neyse, sabah dedim ya biz Serkan'la böyle gidiyorduk, kapılarda bekliyorduk falan filan diye. Bugün hiç öyle bir plan yoktu. Biz okula gidecektik ve geri dönecektik. Acil işte bir avukatla görüşmesi gerekti. Gittik avukatın kapısında yarım saat bekledik. Orada Carrefour vardı. İndik Baran'la falan gezdik. Şimdi bir trafo yüklenecek. 2 saattir bekliyorum. Baran da sıkıldı. Baran da gitti. Onun yüklenmesini seyrediyor. Yani geldiğimiz ilk zamanlardaki gibi şu anda Serkan bir şeylerle uğraşıyor ve ben arabada bekliyorum. Yani tesadüfi oldu ama sabah bunu söyleyince oldu. Onun için ağzımızdan çıkan her şeye dikkat etmemiz gerekiyor. İyi şeyler konuşalım, iyi şeyler olsun. Bu kötü bir şey için diye söylemiyorum ama uzun zamandır böyle Serkan'ı beklemiyorduk hani. Baran orada ya transite trafo yüklüyorlar. Baran da orada haliyle ister istemez tedirgin oluyor. Onun için ağzımızdan çıkan her şeye çok dikkat edelim lütfen. Ağzımızdan çıkan her şey dilek, niyet, dua yani. Her şey gerçekleşir. Açlıktan mı bayıldı? Resmen açlıktan bayıldı bu çocuk ya. Yemek geliyor anneciğim, kalk.
Nerede?
Yemek yiyelim de öyle gidelim eve dedik. Çünkü çok geç oldu. Ve Baran da gerçekten bayıldı açlıktan. Kan şekeri düştü. Gıdısı göçtü içine. Bir saatlik diye çıktığımız eve sonunda akşam girebildik. Mecbur yemeğimizi dışarıdaydık. Ama karnabaharlarım sudaydı. Onları ne yapacağım bilmiyorum. Süzüp kenara koyacağım. Yarın yaparım artık. Saçım kabarmış. Artık yarın yapacağım karnabaharlarımı. Şimdi şu çikolatanın tarifini vereceğim. Birkaç takipçim yorum yazmış. Tekrardan göstereyim şöyle. Bakın mozaik pasta gibi oluyor. Cevizini çok koyarsanız özellikle çok çok güzel oluyor. Şimdi ben bunu nasıl yapıyorum? Önce Hindistan cevizi yağını bir tavada eritiyorum. Tabii bunların hepsi göz kararı. Yağ erittikten sonra çok kızdırıp böyle şey yapmıyorum. Sadece hızlıca eriyor zaten. Eridikten sonra bir kenara alıyorum ve birazcık bekliyorum. En fazla bir dakika kadar. İçine kakao koyuyorum. Kakao koyuyorum, bal koyuyorum. Kakao, bal ve ceviz. Cevizini çok koyarsanız daha güzel oluyor tabii ki. Onu güzelce karıştırıyorum birbirine karışana kadar. Ondan sonra bir tabağa döküyorum. Buzdolabına atıyorum. Balı da söyledim değil mi? Ha. Buzluğa atıyorum. Ondan sonra çıkartıyorum, dilimliyorum. Şöyle bir şeye koyuyorum. Aa, bunun altı ıslanmış. Çay demledim de şimdi burada su dökmüşüm. Ondan sonra bir şeye koyuyorum. Normal dolaba koyuyorum. Ondan sonra tekrardan buzluğa koymuyorum. Kıvamına tamamen siz karar verin. Hani çünkü ben de göz kararı yapıyorum. Kakaoyu çok koyarsanız bittere daha yakın bir tadı oluyor. Balını çok koyarsanız böyle içi yumuşak oluyor. Böyle daha Brownie'msi bir şey oluyor. Yani tamamen siz bu karıştırdıktan sonra azar azar karıştırın. Kakaosunu, balını yavaş yavaş koyun. Tadına bakın. Çok sulu oluyor yani suluymuş gibi gözüküyor ama dondurduğunuz zaman bu hale geliyor. İçine zaten sıvı başka bir şey koymuyoruz. Sadece dediğim gibi Hindistan cevizi yağı, kakao, bal ve cevizden ibaret. Başka hiçbir şey koymuyoruz. Dediğim gibi bunun videosunu zaten çekeceğim. Bu bir takipçim tarifini istemiş. Hani videosunu çeker misin demiş. Onun için de bu bitince muhtemelen bir haftaya kadar biter. Videosunu çekeceğim. Öyle işte arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Yarın Baran'ı tekrar okula göndereceğiz. Umarım, umarım, umarım o okula gönderebilirim. Bilmiyorum, çok istiyorum. Çok çok istiyorum. Çünkü çok içmesinde. Baran'ın şeyi de çok hoştu. Yani gitti oyun parkına gitti. Orada oynadı. Kendi kendine gezdi. Bilmiyorum. Umarım gönderebilirim yani. Şu anda net bir şey söylemem mümkün değil. Serkan şeye gitti, dediğim gibi bir kına vardı. Oraya gitti. Baran zaten uykusuz. Benim onunla oraya gitmem mümkün değil. Durmayacak. Ve sürekli babasını tedirgin edecek. Sıkıldım, gidelim gidelim diye. Ben de istiyorum ki Serkan hani gitmişken rahat rahat orada arkadaşlarıyla şeylerle otursun etsin. Onun için ben gitmek istemedim. Biz eve geldik. Çayımı demledim şimdi. Baran biraz dinlenir. Uyutmayı düşünmüyorum bu saatten sonra. Biraz dinlenir ama uzanır, biraz kendine gelir. Ben de çayımı içerim. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Lütfen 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 abone olun. Rica ediyorum. Baran'ı okula <laughs> göndermem lazım. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.